Neyse boş ver, ben kendime alırım.
Ne?
Üzüm alacağım da ben.
E ben alayım.
Yok ben alırım, boş ver.
Ya arabada.
Arabayla gelince üzüm alırım.
İyi anne. İyi.
Boş ver, taşıma.
Ama üzüm çok kilo aldırır Aydın.
E ne yapayım, kırk yılı bir üzüm almamışım ki kilo.
Ben şeftali almadın, almadın.
Almamışım.
Evet.
Biraz, yani bir kilo.
Bir kilo, bir kilo o kadar da olur Aydın.
E, o kadar da olsun, ne yapayım, dengesi yok yemeğimizin.
Tabii, tabii evlat.
Deniz güneş ama tatlı yemiyorum ki öyle.
Tabii. Tabii. O bisküvitleri falan niye aldın?
Şey,
Küçük bisküvitleri.
ben almadım.
Kim getirdi?
Vardı bende.
Evvelde.
Evet.
Ama alma.
Vardı, vardı eski. Eski geçen yıl.
Yuh.
Evet, yuh denmez anne, yuh denir mi?
Aa, özür dilerim. Ağzım
Ne diyorsun? Ne, ceryan mı?
cereyan kesildi zannettim.
E dönüyordu diyorsun.
Dönüyordu durmuş.
E kapamışsın.
Herhalde.
Aa,
Balkonda oturdum biraz.
ha, kapadım. İyi, ben sulu köftemi koyayım.
Tamam.
Yemeğimi kalkma anne, ben yaparım.
Yok. Olmuyor.
Niye, ana mısın sen?
Anayım.
Ha?
Anayım.
Öyle deme, böyle de.
Anayım ana.
Ha. <laughs>
Evladımın yemesini komam.
E ben koysam ne olur?
Yok.
Ben bilemem değil mi?
Aa.
E sen bilemezsin esas kızım. Sen benim güzel kızım mısın? Sen benim aşkım kuzum musun kuzum? Oh, ısıracağım seni.